Yani pek çok kimliğimiz var aslında, değil mi? İşte doğuyoruz, işte bu işte primary kimlikler var. İşte nedir? İşte erkeğizdir, kadınızdır. İşte hangi community üyesiysek işte Müslümanızdır, Hristiyanızdır ya da işte ateistizdir ya da işte laikizdir, dindarızdır falan filan. Ama bir de özellikle hani mimarları ve sosyologları işte hatta işte antropolojiyle sanat bilimine karıştıran insanları ilgilendiren bir yerel kimlik var. Hatta günümüzde işte bu marka kentte çok konuşuluyor. İşte ticaret odalarından tut mimarlık odaları sürekli böyle çok hararetli bir şekilde konuşuyorlar. Ben biraz Emrah Bey'den devam edeyim. İşte bu Stuart Hall'ın bir işte makalesi var. Çok ünlü bir makale. İşte Who needs identity der böyle. Yani kim kimliğe ihtiyaç duyar? Hani tüm bu yaşadığımız postmodern mekanlarda işte kimliklerimizi bölerken, kimliklerinden inşa ederken ne diye böyle marka kent yapıyoruz? Bize sadece para getirsin diye mi? Yoksa bizleri bir şekilde birleştirsin, böyle bize değer versin, kendimizi önemli hissedelim diye mi? Stuart Hall diyor ki, biz kimliklerimizi inşa ederken aslında bir tür ayna etkisi yaratıyoruz. Yani bir tür eleme yapıyoruz. Ben şu değilim, ben bu değilim, ben bu değilim. Ama bir yandan da o olmadığımız kişilerle de etkileşime giriyoruz ki ne olmadığımızı kendimiz yansıtıp görelim diye. Bu kent kimliğinden direkt girersek yerel kimlik hemen ön plana çıkıyor. İşte biz vücudumuz var. Vücudumuz da bir yer aslında. Bir şeyin içinde oturuyoruz. Daha sonra vücudun etrafı var. Şu an neredeyim ben? Mimarlık odasında, konferans salonundayım. Sizler de oradasınız. Bir mekanı, ortak bir mekanı paylaşıyoruz. Farz edin ki bu bir mimarlık odası değil, bir sokak, bir mahalle. Yıllardır orada yaşıyoruz. O aynı sokak, aynı mahalle ve aynı çevre bizi bir şekilde birbirimize bağlıyor. Çünkü aynı mekan bize bir şekilde çevresel koşullar veriyor, iklimsel koşullar veriyor ve yaşamımız ya da yaşam ritmimiz bir şekilde ona göre şekilleniyor. Burada şöyle diyelim, herkes herhalde en az bir yıldır İzmir'de yaşıyor, değil mi? O zaman bir kağıt kalemlerimizi alalım ve herkes önce bir İzmir'i çizsin, İzmir haritasını çizsin. Bunları fark ettiniz mi? Neler var? Önce mekan adları var, bir haritalama var, bir de aklımızda kalan imgeler var ki biz bunu hani görsel iletişimde çok kullanıyoruz. Hani önce Ne yapıyoruz? İşte İzmir deyince aklıma şu geliyor, İzmir deyince bu aklıma bu geliyor. Pıt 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 bütün bu imgeleri alıyoruz, alıyoruz ve bunları aslında kalıplaştırıyoruz. Hani stereotip dediğimiz kalıpları alıyoruz ve şehrin aldığımız o imgelerini şehre iade ediyoruz. Senin kimliğin bu diyoruz. Ve bu haritalama işleminde de yine bu aynı süreci kullanıyoruz. Mimarlar olsun, şehir plancıları olsun, hani insanların ulaşılabilirliğini, kentin algısını çözerken ilk başta nasıl algıladıklarını, mekanlar arasındaki mesafeyi, mekanları nasıl anlamlandırdıklarını buna benzer şekillerle ölçüyorlar. Örneğin en çok gözüme çarpan, belki de çoğunluğunuz mimari öğrencisi olduğu için daha böyle harita şeklinde haritalar gördük. Daha çok işte mekanların noktasal şeylerini gördük. Yani daha böyle hani daha matematiksel, biraz daha ciddiyiz. Evet, böyle haritalar gördük. Ama kimilerinde de daha böyle sembolik anlatımı gördük. Örneğin kimisinde işte böyle iskeleyi gördük, folk artları gördük. O folk artlar belki biraz daha mimari öğrencisiyim. Ben binaları önemsiyorum, görüyorum, anım. Peki bu veri, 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 veri diyoruz, işte imgeler, değerler diyoruz. Bunlar nereden geliyor? Bellekten geliyor. Yani bir şekilde nasıl diyelim, bir tür kum saati gibi düşünün. İşte sürekli gün içerisinde, işte yıllar boyunca işte mahallemizde, kentimizde sirküle ediyoruz. İşte bir yerlerde çalışıyoruz, bir yerlerde okuyoruz, yaşıyoruz. Ve bu sırasında aslında bir sürü veri topluyoruz. Kokular, görseller, işte binalar, dokular ve bunlar hep hep yerleşiyor. Daha sonra işte bu imgeler oluşuyor. Çünkü akümüle oldukça bir yerden sonra bir kalıp oluşuyor. Diyoruz ki evet, Karşıyaka'da bu var diyoruz, Alsancak'ta bu var diyoruz. Ancak bu bellek oluşurken bir şeyler oluyor bazen. İşte tarihi olarak travmalar oluyor. Örneğin İzmir'den yine örnek verirsek işte büyük bir yangın geçiriyor kent ve kentin işte üçte ikisi, belki üçte biri yok oluyor fiziksel olarak. Ancak daha korkunç bir şey de oluyor. Daha sonra bu mekanı kullanmış insanlar da gidiyor. Yani kent fiziksel olarak yok olduğu gibi hafızadaki kent de gidiyor. Çünkü o mekanı kullanmış insanlar gidince kentin geçmişi de gidiyor. Yerine gelenler ise kendi hafızalarındaki kentle geliyorlar. Ancak göç olgularında çok tartışılan bir şey. Yani birey yeni bir kente geliyor ama onun için yeni olan kent aslında bir geçmişi olan bir yer. Bunun üzerine ne oluyor? Kentin bir geçmişi var ama tabii yeni gelen göçmen bunu deneyimlemediği için bilmiyor. Daha sonra bunun üzerine kendi hayal gücündeki, kendi hafızasındaki anlamları yüklüyor. Nasıl yüklüyor? İşte örneğin Ayşe Hoca'nın Agora örneğinde verdiği gibi. O mükemmel bir örnekti. Çok teşekkür ederim. Yani insanlar kendi hayal güçlerindeki, kendi alışkanlıklarındaki mekanı kendilerince yeni olan mekana yüklüyorlar. Kendi alışkanlıkları, yaşam tarzları, beklentileri, korkuları o mekanı tekrar şekillendiriyor.
Bir egzersiz daha yapalım. Bu egzersizde de aynı haritayı kullanın. Herkes kendi haritasını geri alsın. O haritanın üzerine herkes kendisi için anıları olan mekanların adlarını yazsın. Yani hani navigasyon olarak çok doğru olmak zorunda değil. Hani kendinizce onları yerleştirin. 3 dakika içinde bütün kent haritasını çıkartamıyoruz, değil mi? Aklımıza en çok gelenler, en çok yaşadıklarımız ya da mutlu olduğumuz yerler aklımıza geliyor. Ama buna nazaran kentte bazı mekanlar var ki görmüyoruz. Çünkü bu mekanlar hem işlevsel olarak hem de kendi yaşam aksımız üzerinde yer almıyor. Biz de bu mekanları travmalar sonrası hani yırtılmış yerler diyoruz ki Andreas Huysen'ın deyişiyle urban palimpsestler diyoruz. Bu Andreas Huysen'da biraz referans vereyim madem. Orhan Pamuk'un kankası oluyor. İşte kendisi edebiyatçı ama aynı zamanda böyle çok mimari ve şehir planlaması üzerine yazılar yazıyor. Ve diyor ki işte şu an yaşadığımız postmodern kentlerde işte kentsel palimpsestler vardır diyor. Palimpsest de işte bu eski Mısırların kullandığı papirüslerde yeni yazılacağı zaman eski yazı kazılırmış. Yeni yazı yazılırmış. Ancak yeni yazı dursa bile bundaki gibi eski yazı hala arkalarda gözükürmüş. Günümüzde İzmir'de hem mekan tekrar inşa edildiği hem de yeni insanlar yaşadığı halde yine de eskinin bu arta kalanlarını, kırıntılarını görüyoruz. Bu kırıntıları bazen farkında oluyoruz çünkü bir şekilde etkileşiyoruz. Ailemiz bizi götürüyor ya da bir arkadaşla bir şekilde orada bir maceramız oluyor. Ama çoğu zaman da ıskalıyoruz, görmüyoruz. İşte örneğin bir Ayabuklu örneğinde, işte Kadife Kale örneğinde görmüyoruz çünkü işe giderken oradan geçmiyoruz bir. İkincisi orada bir anımız yok. Böyle böyle bir şekilde kentte nasıl diyelim, kendi kendine negatif space'ler oluşuyor ya da işte boşluklar oluşuyor. Ve tabii bir de çarpık kentleşme diye de bir şey var. Bunu belki başka bir oturumda konuşursunuz. Bu çarpık kentleşmede çok kontrolsüz bir göç oluyor ve sürekli sürekli yeniden anlamlandırma süreçleri yaşıyor mekanlar ve bir süre sonra bir çözülmeye de gidiyor. Yani sürekli bir eklektik yapı, sürekli bir oluşum ve bir yerden sonra tanımlanamıyor. Hani nasıl işte Emre Hoca dedi, işte yer kimliği çok önemli çünkü hani beni bir şekilde insanlar algılamak için bir yerlere koymaya çalışıyorlar. Mekan sürekli değiştiğinde ya da bizler sürekli değiştiğimizde bir yerden sonra tanımlanamaz oluyor. Tanımlanamaz olduğunca da güven vermiyor. Güven vermeyince de ben buraya gitmem diyoruz. Çünkü neyi tercih ediyoruz? Gittiğimiz ya da yaşadığımız mekanlarda bir affinity, yani bir tanıdıklılık öğesini. Bu tanıdıklık da neyle oluyor? Ya doğumdan itibaren orada yaşamamızla oluyor ya da bir vesileyle oraya gitmemizle oluyor. İşte Bu durumlarda şimdiki zaman ve geçmiş arasında kopukluk olduğunda bir şekilde işte ya bu işte devletin yaptırımları oluyor ya da işte bireysellerin ya da kurumların bir inisiyatifleri oluyor. Bu bağlamda işte İzmir Festivali bir örnek teşkil ediyor İzmir örneğinde. İzmir Festivali bir aslında çok da aman aman bir festival değil, bir sanat festivali. Klasik müzik, tiyatro, opera etkinlikleri oluyor. Ama şöyle bir özelliği var. Bu işte görünmez mekan olarak belirlenen mekanlara giriyor. Bir şekilde işte belediyeyle anlaşıyor ya da ticaret odasıyla anlaşıyor. Ve bu mekanlarda etkinlikler yapıyor. Bu mekanlarda etkinlik yapınca tabii ne yazık ki işte yöre halkı için bir şeyler olmuyor. Çünkü öyle bir perspektifleri yok. Ancak şöyle bir şey oluyor. O festivale katılan, klasik müziği seven insanlarda ön yargılar yavaş yavaş erimeye başlıyor. Örneğin işte hani en çok benimsediğim örnek Ayabukla örneğidir. Çünkü çok çarpıcıdır. Konserden önce insanlara sorduğumda yani hayır Ayabukla'ya nasıl gidilir, yani gidilir miymiş falan filan derlerdi. Ama ne zaman ki XF orada bir konser yapıyor, insanlar gidiyorlar. Çünkü diyorlar ki abi hani İzmir Festivali gibi güvenilen bir festival orada bir etkinlik yapıyor, o zaman gidilebilir diyorlar. Yine de çok temkinli davranıyorlar, sokaktan geçiyorlar. Ve şöyle bir şey oluyor. Orada sokak işte eski işte İzmir yaşantısındaki gibi hani hakikaten kamu alanı, yani kamunun kullandığı bir alan. İnsanlar yazın oturuyorlarmış, kaldırımda televizyon izliyorlarmış, televizyonu koyuyorlarmış evin önüne. Ve insanlar tabii konsere giderken, sokağın başından Ayabukla Kilisesi'ne yürürken bir şekilde onların alanlarına girmiş oluyorlar. Ve bir şekilde orada bir nasıl yüzleşme oluyor. İnsanlar hani kimler bunlar, niçin geldiler derlerken ötekiler de ya biz hani böyle çok mu şıkkıdım geldik, bu insanları da rahatsız mı ettik, salonlarına mı girdik, ne yaptık falan filan. Çok rahatsız olunuyor. Ancak birincisi mekan görünür hale geliyor. İkincisi en hödük seyirci bile aa işte burada eskiden hani bir Rum cemaati varmış, burada bir kilise varmış, bu kilise de yangın alanından hayatta kalan tek kiliseymiş ve daha sonra da arkeoloji müzesi olmuş, sonra boş kalmış, günümüzde de işte İYİT de restore etmiş diye bunları düşünmeye başlıyor ve düşününce de bir şekilde bir mekanizma tetiklenmiş oluyor. Bu hangi mekanizma oluyor? Bireyin kentle olan, mekanla olan kopukluğu üzerine yeniden bir alanlandırma ya da yeniden bir köprü inşa etme süreci oluyor. Daha sonra tabii ikinci, üçüncü konserden sonra yerliler de görüyorlar ki hani bu insanlar çok da rahatsız etmiyorlar. Ötekiler de görüyorlar ki yerliler tehlikeli değiller. Ve küçük küçük diyaloglar oluyor. Örneğin seyircilerden bir tanesi susuyor ama bakkal yok, fırın yok. O esnada da yaşlı bir amca diyor ki işte kızım diyor içeriden işte burada bir insan var susamış, içeriden su getirin. İşte ve hani tabii eski Türk geleneklerine göre hakikaten sürahiyle bardakla su getiriyorlar. Ve seyirci de önce şaşırıyor. Hani bu bana niçin su veriyor diyor. Sonra da suyu içiyor.
Ve ondan sonra da o katılımcıyla söyleşi yaptığımda diyor ki hani Ayavuklu'ya gider misiniz diyorum. Yani tabii işim varken gitmem diyor ama hani gidilir diyor. Yani o kadar tehlikeli bir yer değilmiş diyor. Yani en azından bu algı değişiyor. Şimdi son bir egzersiz yapmak istiyorum. Yine bu space ile ilgili. Herkesin ayağa kalkmasını ve mekan içinde yavaş yavaş yürümesini istiyorum. Böyle herkes bütün salonda yürüyecek. Yavaş yavaş yürüyecek. Size 5 dakika veriyorum. İster antropolog olun, ister mimar olun, bir şekilde mekana hakim olmak gerektiğinde hani mekanı hakikaten mobil olarak deneyimlemek gerektiğini görüyoruz, değil mi? Örneğin işte festivalde de bu oluyor. Örneğin Yavuz'un yani parlasımından tutun işte su ihtiyacına kadar pek çok ihtiyaç doğuyor. Yani siz evet belki bir günlüğüne giriyorsunuz o mekana ama bir anda siz yaşayan bir varlık olduğunuz için orada hareket ederken, sirkül ederken kendi ihtiyaçlarınızı da oraya getiriyorsunuz ve bu unutulmuş mekanlarda bir şekilde yeniden hayata döndürme işlemi gibi bir şey oluyor. Örneğin işte pek çok katılımcı şunu söyler, işte onu bunu bilmem ama Efes Amfiteyatro'ya gittiğimde o binlerce önce yıl yaşamış insanlarla birlikte oturduğumu hissediyorum. Yani bu belki geyiktir ama en az 3 kişi bunu söyledi ve demek ki gerçekten böyle bir his doğuyor. Ama siz Efes'e festival dışında gittiğinizde bunu hissetmiyorsunuz. Sadece festival zamanı hissediyorsunuz. Ki keza işte Kadife Kale'deki, Abacıoğlu Han'daki, Ayavuklu'daki ve Reji'deki eski tekel tütün fabrikasında da geçerli. Yani mekan kullanım dışına çıkmış, travma olmuş, zaten travmaya şahitlik etmiş insanlar yüzleşmek istemiyorlar. Ama siz diyorsunuz ki aa yo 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 yo, şimdi biz buraya müzik dinlemeye gideceğiz. Her şey çok güzel olacak. İnsanlar o şekilde tamam gidelim diyorlar. İşte temiz temiz pardon, önce duş alıyorlar, sonra giyiniyorlar, sonra gidiyorlar şeker şeker. Ama gördükleri mekan sıradan bir konser salonu değil. Yani mekan bir travma yaşamış. Örneğin bir tabii Abacıoğlan'da öyle bir şey geçerli değil ama örneğin bir rejide işte çocuk işçileri öğreniyorsunuz. Diyorsunuz ki aa, burada kız çocukları çalıştırılmış, 15 yaşına gelmeden önce ölmüşler çünkü çok havasız koşullarda çalışmışlar. Sonra o reji idaresini öğreniyorsunuz. Öğreniyorsunuz ki 20. yüzyılın başında pek çok köylü öldürülmüş, hatta rakamları hala yok, saklanıyor.
Bunları düşünüyorsunuz ve bir yandan da hani klasik müzik konseri dinliyorsunuz. Orada bir şeyler gelişiyor, bir şeyler değişiyor. Ve insanlar tabii konser sonrası ve öncesi durmuyorlar, sürekli hareket ediyorlar. Mekana giriyorlar, çıkıyorlar. Orada bir mobilite oluşuyor. Yani bir şekilde birey mekana girdiği andan itibaren mekan bir şekilde hayat buluyor. Yani o ölü örtüsü gidiyor ama yeni bir şeyler oluyor. Şöyle düşünün. Büyük annenizin ya da dedenizin böyle çok eski bir elbisesi var. Harika bir elbise ama kullanmıyorsunuz. O sandıkta çürümeye bırakılıyor. Ama gün geliyor böyle bir şekilde onu tekrar üstünüze giyiyorsunuz ve bir şeyler hissediyorsunuz ya geçmişe dair. Yani biliyorsunuz ki o elbise sizin değil ama bir şekilde sizinle bir alakası var, sizin kimliğinizle. Çünkü sizin geçmişinizi bir şekilde size iade ediyor.